Arkadaşlar bugün bugün Power oyununa gireceğiz. Ben bu- bunu biraz oynadım. Çok sevmiştim. Sonra oynamaya başladım. Arkadaşlar bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse biraz savaşalım. Savaşalım. Bacon'la mı savaşayım? Bununla mı savaşayım? Bununla savaşmamı istiyorsanız abone olun. Bununla istiyorsanız like atın. Ben hangisini yapayım ya? Çok heyecanlıyım. Ee... <laughs> Şaka yapacağım, yapmayın arkadaşlar. Bakalım bunu yenebilecek miyim? Uh, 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 sen kime vurursun? Oha, öldürdüm. Oho. Kupam otuz oldu. İstemiyorum dragon, dragon, dragon. Aha. Evet arkadaşlar biraz çalışayım. Arkadaşlar bir yarım saattir çalışıyorum. Daha üç K'ya geçemedim. Arkadaşlar çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar çalıştım çalıştım çalıştım. Şimdi savaşmaya geliyorum. Bugün nasıl savaşacağım? elli K istiyor. Ben de elli K yok. Neyse savaşalım. Belki iyi yenerim bu tokadı. Sen tokadı kimi? Lan beni yeniyor bu. Savaşmaya çalışıyorum. Asker selamı isteyin. Hayır, öldü. Bakın burada chicken var. Burada en kaslı adam var. Ben yine bununla savaşmak istiyorum. Bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum. Lan daha atmıştı, <laughs> yenildim. Çok komik değil mi? Ben niye sağa sola bakıyorum ya? Neyse. Hoş geldin abi. Arkadaşlar benim de böyle saçım var ama beyaz siyah. Takmadım. Gizemli yerlerde takmıştım ama. Roblox oynuyordum. Gizemli yer takmıştım ama.
Arkadaşlar çalıştım. Bakın şurada. Görüyorsunuz. Şimdi biraz daha çalışıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar on K oldum. Görüyorsunuz. Bakın şurada on K oldum. Şimdi chicken'la mı savaşsın? üç diyor, ne yapayım? elli K ile savaşalım. Ya Allah ya Hudu bismillah. Türklerin gücüne basıyorum, çok hızlı basıyorum. Arkadaşlar çok hızlı basıyorum. Hadi hadi yeneceğim, hadi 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 hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Hayır arkadaşlar. Yandı, yandım onu. Beş gücüm kaldı, yandı. Oh, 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 oh. Çıldıracağım. İşte Türk'ün gücü. Dün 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 dün. Saygı duruşu arkadaşlar. Şimdi nerede saygı duruşu? Saygı duruşu. Bu eldivenleri çıkaracağım. Li. Nasıl çıkaracaktım? Dedim şunu alayım. Aa. Şimdi on K ile şunu yendim. İsterseniz bir daha yeneyim. Bir bas. Başla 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 başla. Telefonu kapatacağım heyecandan. <laughs> Hadi yeneceğim onu, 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 yeneceğim onu. Yendim. Sıfır gücün kala yendim lan. <laughs> Nasıl? Sıfır gücün kala yendim. Ay. Beni alkış yani. Alkışlıyorum kendimi. Neyse. Şimdi şuraya yapabiliyor muyum? Aa, vurabiliyormuşum. E burada da on altı geliyor. Şurada da on altı geliyor. He zaten. Uy otuz iki vuruyor. Arkadaşlar ben çalışıp geliyorum. Arkadaşlar bu yandaki çocuğa dedim ki bakın videodasın. <laughs> Ne, nasıl demiştim. Aa, oyundan çıktı. <laughs> Dedim videodasın. Oyundan çıktı.
Arkadaşlar on beş gücüm oldu. Şimdi savaşacağım onunla. Koşalım, koşalım, koşalım. Şununla mı savaş? otuz K istiyor, otuz K. <laughs> Yapalım. otuz K yok ama neyse. Go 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 go. Daha şeyini geçemedim bile. Hayır. Öleceğim. Oo. Öldüm. Git lan, ben saymıyorum. Arkadaşlar ben çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar yirmi bir oldu. Oyunu çok kasıyor şu anda. Oyunun çok kasıyor. Aha dur lan. Evet arkadaşlar kendim basayım biraz. Otoklik yoruldu. Artık değil mi yani? yirmi üç oldu. Otokliki açacağım. Bak nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Benim parmaklarım niye vuruyor böyle vuramıyor? Kadoski yetmiş iki yok mu? Kadoski yetmiş iki yok mu lan? Evet arkadaşlar adım Kadoski yetmiş iki. Şimdi herkes bana arkadaşlık isteği atıyormuş değil mi? Atmazlar, atmazlar. Ben kimse tanımıyor zaten. yirmi yedi. yirmi yedi tamam, yirmi yedi. yirmi sekiz. sekiz. yirmi dokuz. Çok heyecanlıyım. üç yüz K istiyordu. otuz K istemiyordu. <laughs> Ben otuz K oldum, belki yenerim onu. üç yüz K istiyormuş. <laughs> Of ya, yenemeyeceğim ha. Bakın arkadaşlar, Türk olarak şunu yenmek istiyorum ama yenemiyorum. Öldürdü beni, gebertti yani, öldürdü öldürdü. Milyon diyor. Benim milyonum yok. Eğer like atıp abone olursanız belki çok çalışırım. Gidip çok çalışmaya gidiyorum.
Arkadaşlar bak bu zıplayışı var ya. Hani böyle zıplıyor, böyle aşağı iniyor. Onu ya Roblox beleşe aldım. V I P istiyor. Bende V I P yok. Robux'um diyor. Zaten hepsi fakir şey. Şunu derseniz beş Robux. Arkadaşım attı, ne yapayım? Onların hepsini şunu harcadım zaten. Şu böyle duran. O zaman Robux zengin yani. Zengin adam zengin. Arkadaşlar ben çalışıp geliyorum. Arkadaşlar bir yarım saattir çalışıyorum. Bakalım. Of ya, şunu yeneyim bari. Türk olarak mafyayı yeneceğim. Lan ne çabuk gitti lan. Eskiden beşte falan gidiyordu. <laughs> Ne oldu lan sana? Ne oldu lan? Bir de böyle bakıyor. Asker selamı. Asker selamı vereceğim arkadaşlar. Asker selamı. Eldivenlerimi nasıl çıkaracağım? Hatta rebit atayım, rebit. elli bin. Tamam. Hayır, bütün kaslarım gitti. <laughs> Gücüm bir. Lan. Oha. Yuh. <laughs> Lan. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Çok güzel. Rebit atmak güzelmiş ha. Rebit. Şimdi iki saat çalışacağız değil mi? Arkadaşlar yoruldum, o yüzden sinirliyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse. Biraz daha çalışayım bari. on bin yapıp geldim arkadaşlar. <laughs> on bin K. elli K istiyormuş. Neyse çalışalım. Türk olarak bunu yenemeye çalışacağım. Hadi git lan. Git lan. Beni öldürecek bu. Hayır. Hayır. kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş. Tamam, onu da öldürdüm. O, o, o gücüm kadar öldürdüm. Oo. Yani kendime alkış yapmak istiyorum ama. İki tane şey var. İleriye doğru gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Çıldırdım ha. Yani. Gidelim savaşalım. Chicken'la savaşalım. Chicken. Çıkın çıkın. Çıkın oradan çıkın. Çok güzel bir espriydi bence. Şimdi ya içimden geçecek bu. Öldürüyor. Şu adamı izleyelim hadi. Bir Türk için. <laughs> Geldi lan. Ulan chicken. Seni kesip yiyeceğim ama ne zaman o belli değil. Şu an kurtanı vururum ağzına. Sen kimsin lan dayı? Benim karakterim bir tane vardı. Seninkinden daha iyiydi. Bir de T free yazıyor ya. Buradan Roblox çıkıyor mu lan? Şuradan Roblox çıkıyordu ama. Dıt. Bu neresi güçlü olabilir? <laughs> Bundan daha güçlüydü. Grace mi Train. Oci. Ben de yokum. Kados yetmiş iki yok. Kados yetmiş iki. yetmiş iki. Tamam, içimden çıkmak istiyorum. Bozuldu oyun. Yes be, oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun bozuldu. Korktum ha, oyunum bozuldu. Ay, çok uykum geliyor. Savaşmaya devam. Bir şey yok. <laughs> Vurun lan şunu. Otoklik'e bastım arkadaşlar. Bir de annemin şarjı yirmi iki kalmış. Annem bunu duyarsa beni çıldır öldürecek. Ay, arkadaşlar ablam arıyordu, sonra kapattım. İyi. Sonra kapattım. Arkadaşlar siz devamını görüp oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş Bay bay. Ay.